Bugünün bir damla lezzeti mantarlı et sote. Malzemelerimizi sayarak başlayalım. 10 adet mantarımız var. 6-7 tane arpacık soğanımız var. 5 tane sivri biberimiz var. Birer tane kapya biberlerimiz var renkli. Sarımsağımız var. Birazı rendelenmiş, birazı dövülmüş ve yarım kiloya yakında kuşbaşı etimiz var. Tavamı önceden kızdırdım. Şimdi üzerine 2 çorba kaşığı tereyağı atacağım. Tereyağları şöyle bir gezdiriyoruz. Hemen arkasından kuşbaşı etimizi atıyoruz. Etleri biraz çevirdikten sonra sarımsağımızı ekliyoruz. Bu noktada soğanımızı da ekleyebiliriz artık. Soğanlarım güzelce pembeleşti. Etlerim iyice kavruldu. Şimdi bu noktada artık biberlerimizi ekleyelim. Önce sivri biberden başlıyorum. Diğer biberlerimizi de ekleyebiliriz artık. Ve son olarak da mantarlarımızı ekleyelim. 4 ana baharatım var. 4'ünü de kullanıyorum. Önce kırmızı pul biberle başlayalım. Ardından karabiberimizi ekliyoruz. Yine damak tadınıza göre istediğiniz oranda koyabilirsiniz. Biraz tuz. Ve son olarak da bolca kekik ekliyorum. Şu an baharatlar çokmuş gibi görünebilir ama karıştırınca öyle olmadığını anlayacaksınız.
Evet, baharatları da iyice harmanladık. Artık kapağımızı kapatıp bir 5 dakikada kapağı kapalı bir şekilde kısık ateşte pişirelim. Ve mantarlı et sotemiz hazır.